Yaptım. Jeofizik Odası İstanbul Şube Başkanlığı. Şu anda Mimar Mühendisler Grubu Genel Başkan Yardımcısıyım. S T K'larda görev almak çok kutsal bir şey. S T K'larda çalışmak. Yurt dışında genellikle insanlar C V'lerinde önceki S T K'da çalışmış mı diye bakarlar. Ben gençlere derim ki gönüllü çalışın, sonra gönlünüze göre iş bulun derim. Ama gönüllü çalışan insanların gönlüne göre iş bulması e, gelişmiş ülkelerde mümkün değil. Çünkü önce bir gönlünü göstereceksin ki ondan sonra gönlüne göre <clears throat> iş bulacaksın. O bakımdan gençlerimizi de S T K'lara çekme noktasında e, gayret ediyorum, e, teşvik ediyorum. İşte bu konuda yapmış olduğum e, tüm ders notlarım, tüm yüksek lisans tezleri, e, derslerim SlideShare'de bulunmaktadır. E, bu yüklediklerim e, İngilizce ve Türkçe olarak mevcuttur. Bu nedenle tabii ki bu bir tanıtım şeyi, çok detayını isteyen arkadaşlar bu konuda mesela en son yaptırmış olduğum yüksek lisans tezi San Andreas Fayı ve Kuzey Anadolu Fay Zonu ne kadar benzer? Yüksek lisans tezi olarak yayınlandı. Çünkü San Andreas Fay Zonu Amerika'da beklenen e, Kaliforniya depreminin olduğu bir yer. Kuzey Anadolu Fay Zonu işte beklenen e, Marmara depremi, beklenen Büyükçekmece depremi olacağı yer. Bunlar birbirine çok benziyorlar. İkiz fay olarak bin dokuz yüz yetmiş altıda Türkiye'de Kuzey Anadolu Fay Zonu'nu bulan İhsan Ketin Hoca tarafından e, bu Kuzey Anadolu Fay Zonu keşfedilmiş. İlginçtir, bizdeki bu büyük fay zonlarının keşfedilmesi büyük depremlerden sonra oluyor. Büyük depremler kırıyor, kırıyor, kırıyor. Sonra puzzle gibi kırıkları birleştiriyorlar. Allah Allah diyorlar ki ya Erzincan'dan başlamış, durmaya durmaya, kıra kıra İzmit'e kadar gelmiş. Bu kırıkları bir birleştir. Allah Allah bir bakıyorlar ve bu bir fay zonu. Böyle olmaması lazım. Bu kırmadan önce bizleri tespit etmesi lazım ki bunlar kırıldıktan sonra bizleri kırmaması için. Ne demektir? Tehlikeyi önce biz belirlersek e, tehlike bizden önce gidiyor. Ama biz e, tehlike meydana getirmeden önce o tehlike potansiyelini belirlersek biz tehlikeden önce ne yaparız? Hazırlıklı olabiliriz. O nedenle maalesef e, Türkiye'de her bir fay zonu her bir depremden sonra keşfediliyor. Türkiye fay zonlarının keşfedilmesi en yüksek ülkeler. Genellikle e, Amerika'da e, her bir büyük depremden sonra Amerika yeni bir fayını keşfediyor. Çünkü Amerika'da beş kilometre aralıkla beş yüz tane deprem istasyonu var.